Hali mevcudat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa'ya salavat. İşitmedi gafil insan halini, mevti halinde olan ehvalini. Hem sekaratül emtidem beyan ne serencemdi dahi kalbi ayan. Ruhi teslim eyleyip bu fenadan kurtulur hem sanma derdi beladan. İşidü ben sözümü kıl tövbeler, tövbesiz olana neler olur neler. Bir kişinin biricik mevti garip malını sanma sana olur nasip. Ecel yastığına koyacak seni. Bu ölümdür çaresiz derdin biri. Bu ölümdür zerre bulunmaz ilaç, ölmeden eyle tedarin gözün aç. Ol Muhammed sana ümmetim demez, sünnetini tutmayana ümmetim demez. Ümmeti sen bir Muhammed'e salavat, bulacağın nari haccimden necat. Kıl namazı tut orucu, verme ömrün hevaya. Kabre vardığın gece gele oruç, bir güzel surette eyler oruç. Can verirken gele şeytanlığın, sana beş vakit namazdır mühim. Hararetten yanar ciğer, le yürek Debreşir dudakların bağrın gerek. Ruhi teslim eyley nice ibtidadeye, canın hasrete ve firkata. Göremeyit kendi tenaşirdedir. Cem olup dostlar yumak kastindedir. Çağıra üç kere bir meyyiti var. Yalvar bu su kuyana eyler niyaz. <clears throat> Çağıra üç kere lillah için, suyumu isi komayın lillah için. Yaralıdır kati benim gafil tenim, Azrail'den şimdi kurtuldu tenim. Çürüdü her yanım ağrır kati, hoşça tutun bana eylen himmeti. Ol sedayı bizler işitsek eğer, canımızda zerre kalmazdı eser. Getireler kılma namazını, musallede soralar namazını. Kıldın ise eğer vaktinde, yesin canını. Götüreler yaranların kara yerin, bağrı olsa yerin. Garip insan kabre vardı gece. Ol karanlık eve girdi gece. Gözünü açıp göremeyit kendini ol vakitte, biliser öldüğünü. Deyey benim kardeşlerim, kimi kardeşim, kimi yoldaşlarım. Hani benim sizin ile sohbetim, hani benim sizin ile aşretim, hani benim o muhabbetim Hani benim dahi şefkatli anam? Bir saat hasretliğime dayanmayan, bir gece gelmezsem uyku uyumayan. Şimdi beni kara yere koydunuz, biriniz bilmez benim ehvalimi, biriniz bilmez benim sualimi. Ne acep girdim bir karanlık eve, eğinim uryan yakasız gömleğe. Günde türlü libaslar giyer idim, o birini giymeye var idim. Nimetiyle besler idim canımı, güneşe göstermez idim tenimi. Şimdi cismim karıştı toprak ile, seçilmez benzim sarardı toprak ile. Ayağım yalın ayak, uryandır başım. Yalnız kaldım yoktur yoldaşım. Böyle derken gele münkir ile ve nekir, suali sormaya ikisi gelir. Diyeler Rabbin kimdir senin, hem dahi peygamberin kimdir senin? Var ise olsa tam damel, söyleye bülbül gibi güzel güzel. Yok ise olsa tam damel, olsa da dili tutulup vermez cevap. Ana münkir ile ve nekir etmez azat. Onların işi hemen soru hesap. Gidenler gele bir pristima, elinden uğurlu şişe hem bedliga. Hem iki kulağı işitmez anın, zerre duymaz arşa erişse önün. Yüreğinde zerre insaf olmayan, Halini ehvalini anlamaya. Ümmetinden razı olsun ol muhim, rahmetullahi aleyhi mecmain. Yan yüreğim yan, gör ki neler var, canım gör ki neler var. Bu halk içinde de canım bize gülen var, bize gülen var. Koy gülen gülsün, hak bizi bilsin, canım hak bizi bilsin. Bu halk içinde de canım bize gülen var, bize gülen var.